Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bugün iki renkli saç örgüsü modelinin nasıl yapıldığını birlikte göreceğiz. Modelim 3 ilmek ve katlarından oluşmaktadır. 3, 6, 9 şeklinde hesaplayarak istediğiniz kadar ilmeklerinizi şişinize atarak başlayabilirsiniz. Ben modeli çalışırken iki renk kullandım. Bunu daha fazla renkte kullanabilirsiniz ama benim tavsiyem iki renk üzerine çalışmanız olacaktır. Orta kalınlıkta bir bebe ipi kullandım. 3,5 numarada şişle ördüm. İlmek çekiliyor. Aynı zamanda da arka tarafından da ip atlatıldığı için biraz kalın dokulu bir örgü oldu. Kışlık böyle kalın olmasını istediğiniz örgülerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bebek battaniyeleri yapabilirsiniz. Ceket, hırka türü örgülerde kullanabilirsiniz. Ama iki renk olduğu için biraz vakit almakta. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız örgüör.com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Ben ilmeklerimi şişime taktım ve örgüme başlıyorum. Hiç lastik uygulamadan aynı buradaki modelim gibi uygulamaya başlıyorum. İlk 3 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. 3 ilmeğimi düz ördüm. Bu sırayı komple düz olarak örüyorum. Sadece 3 tane ilmeğimi beyaz, 3 tane ilmeğimi renkli olarak örüyorum. Tekrar arka taraftan beyaz ipimi çekiyorum. 3 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ayrı renklerde örünce arası açılmayacak mı diye düşünebilirsiniz. Hayır, açılmıyor. İlk sırayı 3 beyaz, 3 renkli olarak komple düz ördüm. Arka yüzdeyim. Bu defa ilmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum. Beyaz ipimi ördüm. İpimi üstten bu şekilde atıyorum. Renkli ipimi alttan aldığım takdirde burada hiçbir iki rengin arasında açıklık kalmayacaktır. 3 tane ilmeğimi renkli ipimle ters olarak örüyorum. İlk başlangıçta bu işlemi yaptıktan sonra diğer kısımlarda ipi alttan üstten almanız hiç önemli değil. Buralarda zaten hiçbir açıklık kalmadan örgüm devam ediyor. 3 tane tersimi ördüm. Ördüğünüz ipi bu şekilde şişin yanına hizasını uzatıp diğer ipi alt kısımdan alırsanız iki rengin arasındaki buluşma yerinde herhangi bir açıklık kalmayacaktır.
Tek ezgili noktası modelin bu şekilde sürekli ilmek değiştirmek. Arka yüzden de ilmeklerimin tamamını ters olarak ördüm. Şimdi bu ilk başlangıç için geçerliydi. Bundan sonra modelimizi kurarak başlıyoruz ve sonrasında aynı şekilde örmeye devam ediyoruz. Beyaz ipimizi tekrar elimize aldık. Ben hiçbir kenar ilmeği vermedim. Sadece modelimi başladım kafanız karışmasın diye. O yüzden ortadaki ilmeğimin bir alt sıra boşluğuna batıyorum ve buradan bir tane ilmek çıkartıyorum. Daha sonra 3 tane olan ilmeğimin kendisini düz olarak örüyorum. Ve tekrar ortadan ilmek çıkartmıştım. Orta ilmeğimin bir alt sırasından aynı yere batıyorum ve buradan bir tane daha yeni ilmek çıkartıyorum. 3 tane olan ilmeğimi 5'e çıkartıyorum. İpimi burada şişimin aynı hizasına uzatıyorum. Alt taraftan renkli ipimi alıyorum. Bu şekilde. Aynı işlemi yapıyorum. Ortadaki ilmeğimin bir alt sırasına batıyorum ve buradan bir tane ilmek çekiyorum. Biraz bunu uzunca çekiyorum. Sonrasındaki 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. Şu şekilde tuttuğum zaman battığım yer kendini göstermekte. Aynı ortadaki ilmeğimin bir alt boşluğuna batıyorum ve buradan ikinci bir ilmek çıkartıyorum. İpimi bırakıyorum. Diğer rengime geçiyorum. Hiç örmeden hemen burası ilmeğimin kendisi, bir alt boşluğuna batıyoruz. Bir alt boşluğundan bir tane ilmek çıkartıp sonra 3 tane olan ilmeğin kendisini düz örüyoruz. Aynı boşluktan batıyoruz. Bu defa 3 ilmeğimizin sonunda bir ilmek çıkartmış oluyoruz. Battığımız yer, ilmek çıkarttığımız yer aynı yer. İpimi bırakıyorum ve diğer renkli ipime geçiyorum. Orta ilmeğin bir alt sırasına batıyorum ve bir tane ilmek çekiyorum. Sonra 3 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve aynı noktaya tekrar bir kez daha batarak bir tane daha buradan ilmek çıkartıyorum. İpimi bırakıyorum ve beyaz ipime geçiyorum. Ortadaki ilmeğin bir alt sırasından bir tane yeni ilmek çektim ve sonra 3 tane olan düz ilmeğimi ördüm. Burada ilmeklerim bitti bakın. Şimdi tekrar aynı noktaya batıyorum ve buradan yeni bir ilmek çıkartıyorum.
Örgümü ters çeviriyorum. Şimdi bu başta ve sonda çıkartmış olduğum ilmekleri keserek tekrar modelimizi eski sayısına getiriyoruz. Başlangıçtaki iki tane ilmeği ters örer gibi kesiyoruz. İpimin teline girdiğim için beni zorladı. Sonra ortadaki bir tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Son kalan iki ilmeğimi de ters örer gibi birlikte kesiyorum. Ve tekrar 5 taneden 3 taneye düşürmüş oluyorum. İşim biten ipi şişimin uzunluğunda uzatıyorum. Alt kısımdan diğer renkli ipimi alıyorum. Böylece burada herhangi bir ayrılma olmayacak. İlk baştaki iki tane ilmeğimi ters örer gibi kesiyorum. Ortadaki bir tane bulunan ilmeğimi tekrar ters örüyorum. Son kalan iki ilmeğimi ters örer gibi kesiyorum. Ve tekrar ilmek sayımı 3'e düşürmüş oluyorum. İpimi şişimin boyunca uzatıyorum. Ve diğer ipimi alt taraftan alıyorum. Bu şekilde aldığınız takdirde örgülerinizde iki renk kullandığınız zaman bu kısımda ayrılma olmayacaktır. Başlangıçtaki iki ilmeğimi ters örer gibi kesiyorum. Sonra bir tane ortadaki ilmeğimi ters örüyorum. Son kalan iki ilmeğimi tekrar ters örer gibi kesiyorum. Model bundan sonrasında sürekli aynı şekilde devam edecek. Ortadaki bir ilmek ters örülecek. Baştaki ve sondaki ikişer ilmeği keserek tekrar ilmek sayımızı eski haline getirmiş oluyoruz. Son iki ilmeğimi de keserek sıramı bitirdim. Modelimiz kurulmaya başladı. Bundan sonrasında sürekli aynı şekilde devam edecek. 3 tane olan ilmeğimi hiç örmeden ortadaki ilmeğimin içerisine değil bir alt sırasına batıyorum ve buradan bir tane ilmek uzatıyorum. Sonra kalan 3 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Aynı noktaya tekrar batıyorum ve buradan bir tane daha ilmek çekiyorum. Ve 5 tane ilmek sayısını artırmış oluyorum. İpimi uzatıyorum ve alttan diğer ipimi alıyorum. İlmeğimi hiç örmeden ortadaki ilmeğimin tam bir alt sırasına batıyorum. Buradan bir tane ilmek uzatıyorum.
Sonra 3 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve tekrar aynı yerden bir tane daha ilmek çıkartıyorum. İpimi bırakıyorum. Alttan diğer ipimi alıyorum. Ortadaki kalan ilmeğimin bir alt boşluğundan yeni bir ilmek çekiyorum. Sonra 3 tane ilmeğimin kendisini düz olarak örüyorum. Ve tekrar orta kısmına batıyorum. Aynı yerden bir tane daha ilmek çekiyorum. İpimi bırakıyorum. Diğer ipime geçiyorum. Daima bu ilmekleri orta ilmeğin bir alt sırasından çekiyoruz. Sonra 3 tane ilmeği düz olarak örüyoruz. Aynı ilk ilmeği battığımız yerden bu defa ikinci ilmeğimizi çıkartıyoruz. Son modelimizi de yaparak sıramızı tamamlıyoruz. 3 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Tam orta kısma battığım yere battım ve yeni bir ilmek çıkarttım. Ön yüzden bu şekilde bitene kadar aynı şekilde örülecek. Arka yüzden de bu artırmış olduğumuz ilmekleri keserek örüyoruz. Başlangıçtaki iki ilmeğimi ters örer gibi birlikte kesiyorum. Ortadaki bir tane olan ilmeğimi ters olarak örüyorum. Son iki tane kalan ilmeğimi de ters örer gibi birlikte keserek ilmek sayımı 3'e düşürüyorum. İpimi şişimin boyunca uzatıyorum. Diğer ipimi alttan alarak aynı işlemi burası için de yapıyorum. İki tane olan ilmeğimi şöyle açayım ki burayı anlayın. İki tane olan artmış ilmeğimi burada birlikte ters örer gibi kesiyorum. Ortadaki ilmeğimi ters örüyorum. Son kalan iki ilmeğimi birlikte ters örer gibi keserek tekrar sayımı 3'e düşürüyorum. Sonra ipimi şişimin boyunca uzatıyorum. Diğer ipimi alttan alıyorum. İlk iki ilmeğimi ters örer gibi birlikte kesiyorum. Sonra ortadaki ilmeğimi ters örüyorum. Son kalan iki ilmeğimi tekrar birlikte ters örer gibi keserek ilmek sayımı düşürüyorum. Model çok basit. Tek sizi oyalayan sürekli ip değiştirerek örmeniz olacaktır. Eğer örgüyü iyi derecede biliyorsanız bu çok fazla zor gelmeyecektir. Bunu da belirteyim. Modele başlarken göz önünde bulundurun. Son kalan iki ilmeğimi de birlikte topladım. Bakın aralarda hiçbir açılma olmadan örgüm gayet bütün ve düzgün bir şekilde devam etmekte. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Lütfen videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum.